Dikkat! Bu operasyon ev sınırları içerisinde gerçekleştirilen yüksek riskli bir görevdir.
Hedef Songül, kod adı Komando Gelin.
Allah Allah! <laughs> Görev tanımı, disiplin kazandırmak, sabır testinden tam puan almak ve gerekirse mutfak cephesinde üstün başarı göstermek.
Taktiksel hazırlıklar tamam, moral motivasyon yüksek. Ancak tek bir tehdit unsuru var. Emirlere itaat oranı 0.
Emir büyük yerden geldi. Operasyon Songül başlıyor.
Tekrar ediyorum. Karımı askere hazırlıyorum.
Selamlar. Bugün asker hazırlığı yapıyoruz.
Selam dur.
Emret komutanım.
Ben şey yaptım.
Emret komutanım.
<laughs> Buyurun efendim. Sürün hemen, sürün.
Rujumu mu süreyim?
<laughs>
<laughs>
Evet, bugün Songül'ü askere hazırlıyorum. Tabii evliler gitmiyormuş. Bunu şimdi yorumda yazacaksın. Evliler gitmiyormuş ama biz eğer gitselerdi nasıl onu hazırlardım askere diye böyle bir video çekiyoruz.
Nasıl olurdu?
Umarım seni güzel askere hazırlayabilirim.
İnşallah.
Umarım disiplinli bir asker olursun. Çok sanmıyorum ama sen çünkü biraz başına buyruksun. Ama askere gitseydin görürdün sen başına buyruk.
Tamam, o yüzden gitmemişim zaten. Ben askere gideceğim. Ben askere gideceğim.
Ben de geleceğim canım. Ben de geleceğim canım.
Sen orada ne diyeceksin? Sen orada ne diyeceksin?
Onu ben diyecektim ama lan.
Hayır ya, rolleri değiştirdik ya.
Sen orada ne?
Ben askere gidiyorum ya.
Yemek yaparım canım falan diyeceksin ya.
Tamam sen yapacaksın işte, askere giden benim ya. Ben niye yemek yapıyorum askerde? Sen bana yemek yapacaksın ben asker olduğum için.
Yapabildiğimiz kadar askeri temel eğitimleri yapacağız. Ben de unuttum bu arada.
Mesela örnek versene mi?
Sağa dön, sola dön.
Oğlum onu babam da yapar.
Yap bakayım. Baban yapmıştır bu arada. Asker etmedi.
Salak mısın? Hiç beden eğitimi dersinde sağa sola dön yapmadık mı?
Tamam yapacaksın işte. Mesela uygun adım yürüyüşü yaptın mı?
Evet.
Tamam yap bakayım.
Bando takımına falan girmiştim. <laughs>
Her şeyinde bir bahanesi var. Her şeyinde bir hazırlığı var.
Ama ya hiç girmedin mi bando takımına? Arkada yürüyüşçü de olduk ben.
Tamam selam nasıl durulur? Selam el nasıl durmalı?
Şöyle.
Tam bunları videoda yap. Bu ne aşkım? Ne yapıyorsun? Bu ne? Böyle bir selam var mı?
Şöyle.
Yazsanıza yoruma. Yoruma yazın, böyle bir selam var mı?
Bu...
Evet, o zaman başlasın mı? Eğitimlerimiz hazır mısın?
Ben hazırım, sen hazır mısın?
Kepsiz selam verilmez.
Tamam vermeyeyim o zaman.
Ben verdim.
Bu beni askere hazırlayacak, düşünün yani.
Video başlasın.
Tamam.
Asker rahat. Rahat deyip oturuyormuşum.
<laughs>
<laughs> Bak önce hazır ol.
Salak mı?
Rahat. Hazır ol.
Rahat.
Rahat. Kamuflajını giy gel.
Gideyim geleyim.
10 dakikaya içtima var burada. 10 dakikaya içtima var, hızlı ol.
10 dakika yetişemem.
10 dakikayı 1 dakika geçerse çök kalk yaparız. Hadi.
10 dakika yetişemem. <laughs>
Ya ben bunu nasıl askere hazırlayayım bilmiyorum ki. 10 dakikaya yetişemem diyor. Bak 16.26, 16.36'da buradasın.
Yemin et.
Evet.
Tamam lan.
16.36'yı 1 saniye kronometre açıyorum.
Tam lafımı çalma hadi.
Kronometremiz başladı. 10 dakika içinde burada olmazsa çök kalk yaptıracağız.
A few moments later.
Geldim.
5 dakika.
Geldim, bu nasıl bir geliş bak. Asker senin ben canını yerim.
Ama ne yapayım zaten bu olmadı ki bana.
Geldim.
<laughs> Salak mısın?
Ha?
Düşecek üstümden.
Düşman görse ayakları titrer. Bu nasıl bir gelişti reis böyle?
Kemerin yok mu kemerin?
Yok aşkım ne kemeri. Güzel oldun kız bu arada. 5.49. İyi bir süre mi?
Hayır, bir tane daha üst.
Hadi 5. Hadi 5 de. Geldi burada oyalandık falan.
Bir tane daha üstün vardı ya.
5 dakikada hazırlandım. Bravo sana.
Bir şey söyleyeceğim. Bir tane daha üstün vardı ya.
Hı.
Onu giymeye çalıştım, olmadı. Sonra bunu giydim.
Hangisi güzel oldu?
Bu daha güzel oluyor. Bu daha çok hoşuma gitti. Bir de iki tane şapka vardı ama ben bunu kombinledim.
Tamam çök kalk gel. <laughs> Biliyor musun çök kalkı?
Ben şöyle mi işte, ne demek?
Çök kalk ceza olunca evet ördek yürüyüşü var.
İyi de niye ceza aldım ki durduk yere?
Dur ben öyle ben de bir tür emir komuta bende bugün.
Tamam ulan.
Tamam hadi.
Hadi.
5 tane çök kalk.
Böyle mi?
Yok squat mı yapıyorsun aşkım? Kalk. Çök.
Bir şey söyleyeceğim. İyi yapıyorum ha bence.
Kalk. Çök.
Fazla yaptırırsan...
Kalk. Çök. Çök. Kalk.
Ne lan bu? Deve cüce mi oldu?
Kalk. Kalk. Tamam bravo.
<laughs>
Çok işimiz var.
Tamam, bilerek yaptım ama.
Tamam. Bak selam nasıl duruyorsun biliyor musun? Bu parmak gözükmeyecek.
Buraya.
Bu parmak gözükmeyecek.
Nereye sokacağım onu?
Hafif eğik. Hafif eğik olursa arkaya saklayabilirsin.
Ha şey gibi yani bu şu.
Hayır. Parmağı görüyorum. Hafif eğik.
Bakma oraya. <laughs>
Kapat abi. Kapat kapat.
Ama bence çok doğru. Bakma yani. Niye o parmağıma bakıyorsun ki?
Bakılıyor işte bu böyledir yani.
Tamam sen inisiyatif. Ben de görüyorum.
Görüyor musun parmağımı? Alttan bakma. E bakma oraya sen de.
Dombik senin parmağını. <laughs>
Ya önce bir selam durmayı bir öğretirim hadi. Eğ biraz daha. Tamam. Güzel. Şimdi hazır ol. Selam dur. Hazır ol. Rahat.
Elimi de koyacak mıyım artık?
Hazır ol.
Elimi oynatacak mıyım?
Hazır ol da rahat da arkada eller.
Tamam.
Rahat. Hazır ol. Selam dur. Parmak.
<laughs> Ya nereye sokayım? Bu olmuyor, böyle oluyor işte. Ya gelir misin de ya?
Şimdi sağa dön, sola dön. Yemin törenine hazırlanıyorsun önce. Tamam mı? Ben niye alıyorum?
Hayır, o niye oturuyor ki jüri gibi?
Sana ne ya? Komutanlar oturur. Sol. Dur.
Aha. Benim asker oğlum geliyor.
Küçük küçük asker geliyor.
Bak şimdi. Günaydın kişi gelmiş çocuğumun, dur.
<laughs> Reklam arası.
Komutanım bir dakika. Oğlum kişi gelmişti.
Sol. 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 Ben sol diyorum, sen ne basıyorsun? Sağa basıyorsun.
E ne yapayım, sen benim ayağıma göre uydur.
Hayır, sen benim ayağıma göre öldür diye bir şey yok aşkım.
Ay iyi de ben başlamıştım ya ama.
Tamam sol. Sol sağ sol.
Demek ki uydurabiliyorum.
Sol. Sol sağ sol. Kıt. A dur. 1 2. Tamam. Şimdi gel.
Nereye gidiyor?
Şimdi sabah kalktı bir asker ne yapar?
Ne yapar? Tıraş mı olacağım? Ne yapacağım anasını satayım? <laughs> Harbiden tıraş mı?
Evet.
Sessiz ol.
Asker kalktı saat 5.30 6. Neyse.
Kalktı. Önce gelir elini yüzünü bir yıkar.
Ama makyajım var.
Tam yıkamayacak. Ondan sonra tıraşı ne olur?
Tıraş mı oldun?
Ben 2 günde bir olur. Benim uzamıyordu, çıkmıyordu çünkü. Tıraşı ne olur? Ondan sonra hemen dişini fırçalar. Sonra gider koğuşuna hazırlanmaya. Hemen kamuflajlarını giyer cincik gibi. Aa pardon, o detay atladık. Ömer uyuyor şu an o odada. Ömer uyanınca çarşafı düzelteceğiz. O çarşaf gergin olması lazım. En ufak bir buruşukluk olmaması lazım. O çarşafa para attığında, bozuk para attığında o para sekmesi lazım. O tak diye durursa sıkıntı. Bunlar askeri kurallar. Askerlerim.
Aşkım bir şey söyle. Yemin et.
Saçın.
Yemin et.
Yanlışlıkla bastım. Aşkım özür dilerim ya. Açıldı orası.
Nasıl açıldı oğlum?
Açıldı, açıldı, komple açıldı.
Ya aşkım yalan söyleme.
Şurası.
Neresi göster.
Döküldü yerlere, baksana saçlara.
Lan nerede?
Bir şey olmaz, geri ektiririz orayı.
Yalan söylüyorsan var ya.
<laughs> Bir şey yok ki. <laughs> Korktun mu?
Zaten askere gideceğim, psikolojim bozuk gelmiş bana burada.
Askerlerim. Tam asker olmadım ya.
Güzel oldu bana.
Güzel oldu, asker oldun tam.
Tam ben giyeyim mi?
Saçını düzelt.
O girmiyor içine, toka lazım.
Tamam, güzel oldun. Hadi bakayım yürü. Git çıkar akşam gece içtima salonunda git çıkar üstüne hadi.
Bitti mi bu kadar mı?
Bitti bu kadar, askersin tamam.
Ha, olduk mu asker?
Herhalde tam olamadın ama olsun.
Ha.
Olduğu kadar. Burası yemekhane. Neymiş burası?
Yemekhane.
Gel bakalım. Kahvaltını yapıyorsun.
Avokado mu yiyeceğim?
Ne varsa onu yiyorsun. Kahvaltını yapıyorsun bir güzel. Saat 8'e kadar. 8'de içtima oluyor. Şu an kahvaltımızı yaptık varsayalım.
Beni boş boş dolandırıyor bu.
Hayır. Her şeyi saatine göre yapıyoruz.
Ev turunda bile bu kadar gezmedik evi.
İçtimada bütün askerlerin ismi okunuyor. Herkes işte orada olan elini kaldırıyor. İçtima alınıyor.
Her şey gibi. Buradayım.
13. Hazır olup sola 13 diyorsun. Sağ.
14.
Tamam. O şekilde devam ediyor. Bu şekilde içtima alınıyor. Tamam mı?
Aşkım tamam.
Sayılıyor.
Yavrum.
Evet. Bunu alıyorsun.
Evet nedir? Ne yapıyorum hocam?
Şimdi içtimayı alıyorsun. Tamam, sen çavuşsun.
Tamam çavuş.
İçtimayı alıyorsun. Ondan sonra geliyorsun komutana.
Bak hemen terfi aldım gördün mü?
<laughs> Komutana rapor veriyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Geliyorsun işte burada içtima al. Metan Yıldırım, Osman Aydın. Herkes burada desin. Ondan sonra gel bana rapor ver. Hadi.
Ay Ömer uyandı. Asker uyandı, asıl asker değil.
Tamam, alırız onu.
Songül Dönmez Hatay. Evet komutanım.
Emre komutan değil. Ben senden bir şey rica etmedim ki onu söyleyeyim.
Evet, sadece Songül Dönmez Hatay.
Songül Dönmez Hatay.
Bir mazuratım vardı komutanım.
İşte hayır canım. Maruzatın yok.
Neyim var?
Mazuratım değil bu arada. Maruzatım.
Biz bir yapalım.
Gel.
10 erbaş, 2 erle görüş ve emirlerinize hazırız komutan karargahı hizmetinde.
Sol.
Sağ ol. Sinekle bulanı.
Oh, günaydın toş toş. Toş toş bu, toş toş. Tam toş toş bu.
Poponu da yiyeyim.
Şimdi yatak düzeni. Sana söylediğim gibi o çarşaf dümdüz olmalı.
O çarşafı çocuklar üstünde tepiniyor.
Tamam mı?
Ama bu lastikli çarşaf.
Bak bu işte bu olmaz mesela. Bu böyle buruşuk olmayacak. Çek oradan şimdi.
Emret komutanım.
Gel gel Meto, yakın al burayı.
Ama bunu iki kişi yapmamız lazım.
Şuradan da çek bak ha. Bak şurayı çek mesela. Bak burası oldu. Burası burası.
Tam benimki olmadı mı yani?
Bak burayı çek üstten mesela. Aynı bu şekilde durmalı.
İyi de sen onu öyle şey tutuyorsun ama. Ha.
Tamam işte buralarını sıkıştıracağım, buralarını sıkıştıracağım.
Sıkıştır ulan.
Burası dümdüz olacak.
Tamam sen yap. Yap hadi.
Şu an bunu nasıl yapayım aşkım?
Heh, ben Nasıl yapayım o zaman?
Sana yap demiyorum şu an. Öyle olmalı diyorum yani. Sana tarifini söylüyorum.
Tamam hadi hazır elin.
Tamam, buralar da tamam. Heh.
Tamam gel bunu düzle.
Bak böyle. Bu okey.
Çek.
Sonra yorganın da bir katlama stili vardı da. Böyle yorganı şeyin üstüne sermiyorsun askerde.
Tam burada seriliyormuş.
Tamam, onu sermiyorsun. Katlayıp şöyle başına koyuyorsun. Anladın mı burayı?
Evet.
Evet değil.
Emret komutanım.
Genel olarak öğrendim şimdi askeri şeyleri mesela. Gitseydim mesela.
Evet komutanım.
Bu arada yarın mesela evlilerin de evli kadınların da gitmeyeceği malum değil.
İki tane çocuğum var benim.
Belli olmaz. Olabilir yani. Ne bileyim 5 yaşından 10 yaşından sonraki çocuklar, 10 yaşından büyük çocukları olanlar gidebilir mesela 5 yaşından sonra.
Babası tek başına çocuğuma bakamaz.
Olabilir yani. Devletimiz uygun görürse.
Tamam bunu o zaman düşünürüz.
Evet bu şekilde. Daha.
Ya yarış yapalım gel. Şınav çekelim birlikte, mekik yapalım.
Tamam gel. Şınav yarışı asker.
Ama şınav yapamam. Mekik yapsak olur mu onun yerine?
Tamam gel mekik yarışı asker.
Tamam.
Biliyor musun mekiği?
Sen benim ayağımdan tut.
Tamam gel hadi. Mekik yat.
Komut gelmeyecek mi? Komut bekliyorum komutanım.
Hadi. Hazır mısın asker?
Evet komutanım.
1. Bu nasıl mekik? Kalksana aşkım.
<laughs> Dur bir daha hızlanmam lazım.
Bu mu? Ayaklarını yatır bakayım. Böyle dene. 1.
<laughs> Aşkım zor.
Çok işimiz var çok.
Dur bir şöyle yapsam.
Hadi.
Bu elimle böyle destek al.
Yap nasıl rahat ediyorsan. Yeter ki kalk. Bir kere kalksan bile razıyım hadi.
Tamam. Tamam kalkacağım kalkacağım.
Hadi. 1. Evet. Yat.
Ömer gel annem yardım et bana.
2.
Böyle kolay.
Yat.
Böyle, diğeri daha mı zor? Oh.
3.
Kaç tane yapacağım?
3. Bitti mi?
<laughs> Ben bitti demeden bitmez.
Bravo. Şınav şimdi. Yat.
Ya, bunu gerçekten yapamam. Tamam deneyeceğim ama ay, nasıl olduğunu, nasıl yapıldığını biliyorum.
Yaparsın bak şöyle.
Sen benim yerime yapsın.
Hadi. Hadi.
Nasıl yapıldığını biliyorum zaten ama yapamam gerçekten bence. Öyle mi? Doğru mu? Böyle mi?
Belini indir.
Böyle mi?
Evet.
Ben bunu.
Biraz daha ellerini ileri koysana.
Böyle mi?
Evet.
Ellerini paralel aç.
Evet.
Kayıyor ayağım. Ay, görmüyorum ki ama. Ha, biraz daha kollarım açık olacak.
Hadi. Evet. 1.
Ah, yapamam.
Hiç mi güç yok?
Yok.
Tamam seni geri hizmet bölüğüne alalım o zaman. Sen böyle şeylere gitme. Aynen sen bulaşık yıka aşkım.
Baban yıkasın bulaşığı.
Küçük askerim, küçük askerim, küçük askerim benim bu.
Çevirsene, çevirsene. Çevir.
Küçük asker.
Ya hemen çıkar mı Ömer? Şişik göz.
Göster teyzeler, amcalara küçük asker.
Aman. Bunlar askere gidecek.
İnşallah. Uy, güzel mi?
Ehe. Ehe. Çevir.
Bal, bal bu, bal, bal. Bal bu, bal.
Kadın erkek fark etmez. Bu topraklarda doğan her yürek asker doğar.
Çünkü bu millet varlığını sadece silahla değil,
İnançla, cesaretle ve fedakarlıkla korur.
mesela Nene Hatun,
Bir elinde bayrak, bir elinde kazma.
vatanı savunmak için koşan bir kadındı.
Onunla birlikte nice isimsiz kahraman.
Cepheye sadece mermi değil, umut taşıdı.
Bugün biz o ruhun torunlarıyız.
Kadın da olsa, erkek de olsa
Bu ülkenin damarlarında aynı cesaret, aynı gurur.
aynı asker kanı akar. Çünkü biz biliyoruz ki
Asker olmak sadece üniforma giymek değildir.
asker olmak gerektiğinde sevdiklerini, rahatını ve korkularını bırakıp
Vatan diyebileceğim bir toprağın önüne siper olmak.
ve o yüzden
Bizim evimizde de, kalbimizde de, hikayemizde de her zaman bir asker yatar.
her zaman bir asker yatar.
Kadın erkek fark etmez.
Her Türk asker doğar.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Şu anda gündemimizde böyle bir varsayım olduğu için birazcık da sizi eğlendirmek istedik. Tabii ki bu işin şaka kısmı. Gerektiğinde, gerekiyorsa tabii ki hepimiz gideceğiz oraya.
Tabii ki.
Gideriz de. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki içeriğimiz ne olsun onu da yorumlarda yazarsanız sevinirim.
Kendinize iyi bakın.